Ya bir şey soracağım. Kimse neden iş bulmanın veya da bir işe girmenin bu kadar zor olduğunu daha önce söylemedi? O kadar sıkıntılı bir şey ki ben mesela okul bittikten sonra direkt olarak bir iş buluruz diye düşünüyordum. Hani tam evet, hani iş bulmak zaten zor bir şey. Ama hani ne bileyim, sonuçta ben web programcılığı bitirmişim. Bilgisayar üzerine gitmişim. Anladım, çağdaş bir dünya, full teknoloji üzerine ilerliyoruz. Yani en azından benim açımdan bu böyle ilerler diye düşündüm. Ama herkes tecrübe istiyor. Peki size soruyorum. Ben çalışmazsam tecrübeyi nasıl edineceğim? Ondan sonra bir iki kişi geliyor, diyor ki tamam diyor, tecrübesi seni alırız diyor. Tamam, okey. Ama kendi mesleğimi yapmayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Mesela kendi mesleğim web programcılık. Yani bilgisayar üzerine aslında her şeyle uğraşabilirim. Sekreterlik, danışmanlık, web programcılığı, programlamaya, her şeyle uğraşabilirim. Adam geliyor bana diyor ki bulaşıkları yıkayacaksın, lavaboları yıkayacaksın, etrafı sileceksin. Ya bunun tam olarak neresi web programcılık? Ve ek olarak da bunları yaptıktan sonra da bir daha da bir de şey yapacakmışım. Kod mod yazacağım, hani gene orada asistanlık da yapacağım ek olarak. Maaş peki yeni öğrendiğim için asgari ücretten de düşük ama işte öğrendikçe artacak. Sen şaka mısın? Gerçekten hani iş alanı o kadar kısıtlı ki hiç yok. Yani hiçbir şey yok veya da bana mı denk gelmiyor, hiçbir fikrim yok. Artık kendi alanımdan da çıktım. Böyle saçma sapan hani ne olursa yani yeter ki hani bir işe gireyim istiyorum. Ama onda da yok. Peki bu süreci nasıl ilerleteceğiz? Ya tam olarak nasıl hayatımıza atılacağız? Ya ben hiç böyle olduğunu gerçekten hiç düşünmemiştim ya. Öyle yani küçük bir isyan videosuydu. İsyanımı ettim. Çok rahatladım. Hadi görüşürüz.